Hoş geldiniz Dilara Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim.
Ben beslenme ve diyet uzmanı Dilara Koçak. Ben de 1990 yılı Hacettepe girişliyim. 6 yıl eğitim aldım Hacettepe Üniversitesi'nde. Meslek yolculuğumda yaklaşık 30 yılı doldurmuşum. 1990 deyince yıllar çabuk geçmiş. Ama ilk günkü kadar mesleğimi severek heyecanla yapıyorum. İnşallah sen de aynı duygularla mezun olursun.
Çok teşekkür ederim umarım. Siz geçmişe dönüp baktığınızda üniversiteye tercih süreciniz nasıl geçmişti, neler hissetmiştiniz o dönem?
Dilancığım, ben işte 1990 yılı, bundan 30 yıl önce üniversiteye girdiğimde çok fazla mesleği tanımıyordum açıkçası. Ama Hacettepe Üniversitesi'nde sağlık deyince ilk akla gelen üniversite olarak onun içinde bir bölüm olması beni doğrudan o seçimi yapmaya yönlendirmişti. Hatta ben ailenin üniversiteye giden ilk çocuğuyum ve üniversite sonuçları açıklandığında herkes heyecanla Dilara neresi neresi diye aradığında Hacettepe Üniversitesi diyordum. Böyle bir yükseliyordu. Oo harika, Hacettepe. Peki hangi bölüm dediklerinde beslenme ve diyetetik diyordum. Aa o ne iş yapar filan böyle, ama Hacettepe o kadar büyük bir isimdi ki hani bölümü bilmemelerine rağmen çok fazla tebrik aldım. O günden bugüne tabii ki beslenme ve diyet bölümü de o yıllarda sadece Hacettepe Üniversitesi'ndeydi. Şu anda pek çok üniversitede var ama ben bir Hacettepe'li olarak beslenme deyince hala ilk aklıma gelenin Hacettepe olduğunu söylemeliyim.
Kariyerinizde ve sosyal hayatınızda network'ün ne gibi faydalarını gördünüz? Size neler kattı?
Dediğim gibi Hacettepe ismi sağlık sektöründe olduğum için ben sağlıkla ilgili çok büyük referans tabii ki. Çünkü biz Sıhhiye kampüsünde eğitim aldık. Yani üniversitenin sağlık bilimleri, diş hekimliği fakültesi, hemşirelik yüksekokulu, fizik tedavi, tıp fakültesi birlikte çalışma arkadaşı olarak, öğrenci arkadaşı olarak, stajda hep birlikte olarak o kampüsün enerjisini yaşadık. Birbirimizle daha o dönemde ekip çalışmasının heyecanını ve sonuçlarını gördük tabii ki. Çünkü bizim gibi işlerde staj çok önemli. Hastaya dokunmadan önce o staj döneminde öğrendikleri. O yüzden hastanenin içinde bir bölgede olduğu için okul, ta üniversiteye başladığım günden itibaren o network'ü zaten kendiliğinden oluşturmaya başlıyorsun.
Çünkü ileride onlarla aynı hastanede iş arkadaşı olarak çalışıyorsun. Öğrencilikten başlıyor iletişim kurmak birbirine.
Hacettepe Üniversitesi'ne baktığınız zaman kariyer ve iş bazında size katkıları neler oldu?
Uygulamalı dersler, özellikle uygulamalı eğitimde ben çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü teorik ve pratiğin eş zamanlı, güçlü bir şekilde gidiyor olması şu anki kariyerimde, şu anki mesleğimde çok ayırt edici bir unsur olarak görüyorum ben. Çünkü staja gelen öğrenciler oluyor ve bunu görüyorum, yani eksikliğini bazı öğrencilerde hissediyorum açıkçası. Ama ben kariyerimi evet beslenme ve diyet alanında ilerletirken çok yönlü de bir kariyer planladım kendime. Bunun içinde iletişim vardı, gazete yazarlığı vardı, kitap yazarlığı vardı. Çok fazla sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorum. Baktığımda bunun aslında çok çeşitli, çok farklı disiplinlerle okumuş olmanın da etkisi olduğunu görüyorum. Mutluyum. Yani iletişimde de, işte spor akademisinde de, radyo televizyonda da "Aa siz de mi Hacettepe'lisiniz?" diyen bir Hacettepe'li gördüğümde çok daha mutlu oluyorum. Çünkü üniversite olarak baktığımda çok fazla bölüm, çok fazla kariyeri barındırıyor içinde.
Hayatınızda bir dönüm noktanız var mı? Yani bugünkü sizi neye borçlusunuz?
Ben üniversiteye gidene kadar, yani 17 yaşıma kadar doğduğum şehrin dışına hiç çıkmamıştım. Ankara benim için büyük şehirdi ve hep dua etmiştim. Küçük bir ailede büyüdüm. Sonrasında yatılı okudum. Bence o benim için bir dönüm noktasıydı. Ben biraz içime kapanıktım. Gülmezdim. Gülmenin bana yakışmadığını düşünürdüm. Biraz suratsızdım. Aslında o biraz özgüvenle ilgili bir şeydi. Kendini korumak bir duvardı bence. Ama oda arkadaşlarım, kat arkadaşlarım diyeyim, devre arkadaşlarımın bazı tatlı katkılarıyla ben sabah daha güler yüzlü uyanır oldum. Daha çok gülümseyen bir insan oldum. Daha çok paylaşmayı öğrendim. Ben Hacettepe yurdunda yatılı olmanın da bugünüme dönüm noktası olarak çok katkısı olduğunu hep söylüyorum. Hatta TEDx konuşmamda da bundan bahsetmiştim. Benim için önemli bir dönüm noktasıdır. Kendi yaşıtlarımla o çatı altında kendi kişiliğimi, kendi özgüvenimi, kendi karakterimi oturtmaya çok katkısı olmuştur.
Tercih yapacak öğrencilerin aslında üzerinde çokça durduğu bir sorum daha var. Bu da önemli olanın seçilen üniversite mi yoksa bölüm mü olduğu yönünde. Bu konuda siz neler düşünüyorsunuz?
Ben ikisinin birbirinden ayrılmaz olduğunu düşünüyorum. Beslenme ve diyetetik tabii ki temelinde sağlık fakültesi Ama çok yönlü bir meslek. Değerlendirmek lazım üniversitenin diğer profesyonel alanlarıyla nasıl bir bağlantısı var diye. Bölüm, üniversite ve tabii ki birazcık da kişinin kendini geliştirmesiyle ilgili. O üniversitenin diğer bölümleri sana ne katabilir? Ya da yüksek lisans yine aynı üniversitede devam edebilir misin? Bizim dönemimizde olmayan bir uygulama, çift ana dal yapmak ya da yan dal yapmak. Hep bunları değerlendirmek lazım. Ama ben yine hep röportajlarımda söylediğim bir şey, bir daha dünyaya gelme şansım olsa ve seçme olanağı verilse bana, ben yine diyetisyen olurdum. Yine Hacettepe'de okurdum. Net. Çok seviyorum mesleğimi ve okulumu.
Bu noktada aslında pişmanlığınızın olmaması ve keşke dememeniz bence çok güzel. Herkesin de hayali olan bir şey bence. Tercih edecek arkadaşlara neler söylemek istersiniz?
Bence ders alacakları akademik kadroyu lütfen incelesinler. O akademik kadronun geçmişine baksınlar. Oradan mezun olanlara baksınlar. Sonrasında nasıl yön çizmiş mezun olanlar, onları incelesinler. Kendilerini nerede görmek istiyorlar? Tabii bu önemli ama akademik kadroyu birazcık çalışmak lazım diye düşünüyorum. Ben şu anki aklımla, tabii o zaman benim için kazanmış olmak Hacettepe önemliydi. Şu anki aklımla 50 yaşıma geliyorum. Birazcık daha detay bakardım. Ama yine Hacettepe'yi seçerdim. <laughs>
Çok güzel aslında böyle düşünmeniz. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. İlham verici olmuştur diye düşünüyorum. Benim açımdan öyle oldu en azından.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Dilan. Yolun açık olsun senin de. Herkese şimdiden bol şans. Hacettepe izinden, bizim izimizden gelecek meslektaş adaylarına da yine başarılar diliyorum.